Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile Acil Yayınları Matematiğin İlacı on birinci sınıf Matematik Soru Tipi Bankası'nda parabol konu öğrenme tipleriyle karşınızdayız. Burada toplamda on dört tane tip var. Uzun bir bölüm. Zaten parabolde A Y T için önemli konulardan bir tanesi arkadaşlar. Şimdi size burada arkadaşlar sorular üzerinde hem konuyu anlatacağız hem de soruların nasıl çözümlendiğini ve tiplerin nasıl olduğunu sizlere, sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Birinci tip parabolün tanımı. Nedir parabol? Arkadaşlar geçen sene ikinci dereceden denklemler gördünüz. İşte ikinci dereceden denklemlerin grafiğine biz parabol diyoruz. Yani fx eşittir ax kare artı bx artı c. Tabii ki burada a sıfırdan farklı olacak. A, B, C reel sayı olacak. Bu fonksiyonların grafiklerine kısaca ne diyorduk hatırlarsanız parabol diyorduk. Yani bir sistemin parabol olması için mutlaka kaçıncı derece bir denklem olması gerekiyor? İkinci derece bir denklem olması gerekiyor. A bir gerçel sayı olmak üzere fx eşittir üç çarpı x üzeri a eksi bir artı x artı bir fonksiyon belirttiği değeri bir paraboldür demiş. Buna göre a kaçtır? E, x'te birde bir sıkıntım yok. O zaman buranın ne olması gerekiyor arkadaşlar? A eksi birin iki olması gerekiyor. Eksi biri karşıya attığımızda artı bir olarak geçecek. A'nın da buradan üçten başka bir sayı olma şansı olmadığını söyleyebiliriz. Yani ikinci dereceden denklemlerin grafiklerine biz kısaca ne diyormuşuz arkadaşlar? Parabol. Geçelim ikinci sorumuza. Evet, şimdi burada yine mantık olarak baktığımızda paraboller iki türlü grafikleri çizilecektir. Ya bu şekilde olacaktır ya da bu şekilde olacaktır. Neydi parabolün genel sistemi? İkinci dereceden bir denklem. Sana verilen parabolde a sıfırdan büyükse, yani x karenin katsayısı sıfırdan büyükse parabolün bu şekilde olacak. A sıfırdan küçükse de parabolün bu şekilde olacak. Biz buna kollar yukarı doğru sistemi deriz. Buna da kollar aşağı doğru sistemi deriz. Sorumuza baktığımızda fx eşittir m eksi bir çarpı x kare eksi üç x eksi bir parabolün kolları yukarı doğru. Gx eşittir m eksi beş çarpı x kare artı x artı üç parabolün kolları aşağı doğrudur. Buna göre m'nin alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Kollar yukarı doğruysa m eksi birin sıfırdan büyük olmalı ve eksi biri karşıya attığında en büyük bir olmalıdır. Kollar aşağı doğruysa m eksi beşin sıfırdan küçük olmalı. Yani m'in beşten ne olmak zorunda? Küçük. Bu ikisinin kesişimini aldığımızda bir ile kaç arasında olduğunu görüyorsun sevgili arkadaşım? beş arasında. Burada alabileceği tam sayı değerleri iki var, üç var, dört var. Bunları topladığımızda dokuz. Doğru cevabın B seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Tekrar söylüyorum. Sana verilen parabolde x karenin katsayısı grafiğin kollarının yukarı veya aşağı doğru olduğunu sana söyleyecektir. Şimdi üçüncü sorumuzda aşağıda dik koordinat düzleminde y eşittir ax kare, y eşittir bx kare, c eşittir cx kare ve y eşittir dx kare parabolleri verilmiştir. Buna göre a, b, c ve d sayılarının sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi bunları ileride göreceğiz. Ax kare, bx kare, cx kare, dx kare gibi ifadeler değerli arkadaşlar. E, orijinden geçen paraboller. Yani yanında herhangi bir sabit sayı yoksa bunlar orijinden geçen parabollerdir. Kolların yukarı veya e, kolların yukarı ve aşağı doğru olması A'nın pozitif veya negatif ile alakalıydı. Şimdi burada A, B, C ve D dersek bu ikisi pozitifken bu ikisi negatif. Yani A ve B'nin mutlaka son ikide olması gerekiyor. O yüzden bunun olma ihtimali, bunun olma ihtimali yok. Yani e, C, D, E seçeneklerinden biri olmak zorunda. Şimdi burada B mi A'dan büyük, A mı B'den büyük çok düşünmenize gerek yok. Bir orijinal geçen parabol mesela y eşittir x kare. Aslında bunu dokuz ve onuncu sınıflarda, onuncu sınıfta vermiştir hocalarınız. Derste mutlaka bir yerlerde gelmiştir. Çift fonksiyon örneğinde mesela. Y eşittir x karede senin parabolün şöyle bir parabol. Bir, birken birden geçecek. Çünkü değer veriyorsun. Para, grafik çizmenin en büyük mantığı değer vermektir. Şimdi sen bunu eğer y eşittir iki x kare veya dört x kare çizmek istersen. Şimdi bu birdeyken kime gidiyor fark ettiysen? bire gidiyor. Şimdi bu birdeyken nereye gidecek? dörde gidecek. Yani birdeyken şöyle şurasının dört olduğunu düşün şöyle. dörde gidecek, yani şuraya gidecek grafik. Senin grafiğin daha da içeride bir grafik olacak. Tamam mı? Yani x'in katsayısının mutlak değeri büyüdükçe burada kollar y eksene doğru ne yapıyor? Yaklaşıyor. Yani burada B A'dan büyük. O zaman B şöyle yazmam lazım. A B'den küçüktür şeklinde yazmam gerekir. O zaman bu da gitti. Şimdi kaldı iki seçeneğim. Bakıyorum. Evet. Şimdi burada da mantık aynı. Şimdi eksi x karede bunun tam tersi. Hep bu örnekleri kendi kafandan verebilirsin. Eksi x kare şöyle bir parabol olsun mesela. Şimdi bir, bir verdiğinde nereye gidiyor? Eksi bire gidiyor. Şimdi y eşittir eksi dört x kareye düşün. Onu da kırmızıyla çizelim. bir verdiğinde kime gidecek bu sefer? Eksi dörde gidecek. Yani şuradan geçecek. O zaman senin parabolün daha şöyle olmuş olacak. Yani mutlak değerce büyük olanın her zaman y eksenine yaklaştığını söyleyebilirim. Negatiflerde mutlak değerce büyük olan sıfırdan daha küçük değer. En küçük değer, daha küçük değer olması gerekiyor. O yüzden burada D C'den küçük, o da A'dan, o da B'den küçük olacak. Yani doğru cevabımızın ne seçeneği olacağını söyleyeceğiz Denizli. Bunu sen kendin değer vererek de ne yapabiliyorsun? Rahatça bulabilirsin arkadaşım. Yani özel bir şey yapmana gerek yok. Demek ki y eşittir ax kare tipindeki paraboller nereden geçen paraboller? Orijinden geçen paraboller. Bunu unutma. Yine kolların yukarı doğru olması veya aşağı doğru olması x karenin katsayısına bağlı. Zaten x kare olmak zorunda parabolde. X kare yoksa o parabol olmaz. Geldik ikinci tipe. Şimdi bu önemli bir kısım. Parabolün tepe noktası önemli bir kısım. Şimdi parabolü nasıl çizdik? Ya böyle çizdik ya da böyle çizdik. Şimdi burada fark ettiyseniz bir iniş gerçekleşmiş. Tam şurada iniş bitmiş ve tekrar çıkış başlamış. İşte veya burada tam çıkış bitmiş, iniş başlamış. İşte bu noktaları biz tepe noktası diyoruz. Tepe noktası bunlar.
Ve tepe noktalarını T, R, K ile gösteriyoruz arkadaşlar. Paraboller simetrik sistemlerdir. Ne demek simetrik sistem? Tepe noktasına göre, yani şuradan tam ayırdığınızda üst üste katladığınızda bunları birbirine katladığınızda üst üste gelmek zorundadır. Yani tepe noktası mesela x eşittir bir de tepe noktası olsun. ikinin gittiği yerle sıfırın gittiği yer aynıdır. Veya x eşittir beşte tepe noktası olsun. yedinin gittiği yerle üçün gittiği yer. Yani tepe noktasına eşit uzaklıkta bulunan noktaların görüntüleri hep aynı olmak zorunda. Simetrik ya. O yüzden. Şimdi tepe noktasını nasıl bulacağız? Şöyle bir parabol sistemini düşünelim. Koordinat düzlemi çizelim. Şöyle. Şimdi tepe noktasını bulmak için benim e, önce parabolü şöyle çizdiğimi varsay. Bir tane parabol çizdik. Şunlar benim köklerim. X'de x bir de x iki de nereye gitmişler? Sıfıra gitmişler. Tamam mı? O zaman tepe noktası bunların tam neresinde olmak zorunda? Ortasında olmak zorunda. Yani şu parçayla şu parça eşit olacak. Buradan ben şöyle bir simetri ekseni çizdiğimde buna simetri ekseni diyoruz aynı zamanda. Simetri ekseni tepe noktasından geçer arkadaşlar parabolü. Unutma bunu. Burası R olmuş olacak. Köklerin tam neresinde arkadaşlar? Ortasında. Analitikten hatırlayın. Orta nokta nasıl bulunuyordu apsislerde? Toplamlarının yarısı. Geçen seneye git şimdi. Y eşittir ax kare artı bx artı c'de. Kökler toplamını sen eksi b bölü a sistemiyle bulabiliyor muydun? Gel şimdi bunu buraya monte et. O zaman eksi b bölü a'nın ikiye bölümü r'nin ne geldiğini söyleyecek? Eksi b bölü iki a olarak geldiğini söylemiş olacak. Bunun gittiği yere de k diyoruz. Tepe noktası burada ne demiştik biz? R ve K olarak söylemiştik. Şöyle. K'yı bulmak için de arkadaşlar R'yi ne yapıyorsunuz? Yerine yazıyorsunuz. Yani F R burada K olmuş oluyor. Eğer bu sistemi formülde yerine yazarsanız, burada yerine yazarsanız şöyle bir formül gelecek. Hadi onu da gösterelim. Bir daha gösterelim. Çok kullanmıyoruz ama bazen gelebilir. Şimdi R yani X gördüğümüz yere eksi B bölü iki A yazacağız. K'yı bulmak için. K eşittir A çarpı eksi B bölü iki A'nın karesi artı B çarpı eksi B bölü iki A artı C olmuş olacak. Bunu açarsak A çarpı B kare bölü dört A kare A eksi B kare bölü iki A artı C oldu. Şimdi şu A'lardan bir tanesi gitti zaten. Bir payda eşitlemesi yapacağım arkadaşlar. dört A, iki A. Burada bir şey yok. O zaman ben bunu bir kere iki ile çarpacağım. Bunu da dört A ile çarpacağım. O zaman B kare eksi iki B kare artı dört A C bölü ne geldi? dört A gelmiş oldu. O halde burası ne gelecek o zaman? Dikkat edersen dört A C eksi B kare bölü dört A geldi. Yani bu dört A C eksi B kare de sen geçen seneden biliyorsun. Şimdi biraz daldan dala gidiyoruz ama bunun diskriminantı nasıl bulunuyordu? B kare eksi dört A C sistemiyle bulunuyordu. Bunun tam toplamaya göre tersi. Yani eksi delta bölü dört a olarak da ne yapabilirsin? K'yı burada yazabilirsin değerli arkadaşlar. Bunlar veriler. Ama sen kökleri biliyorsan tam ortasındaki sayı senin R'dir. R'yi de fonksiyonu yerine yazarsan K'yı bulmuş olursun. İlk soruya baktığımızda y eşittir x kare artı iki x eksi beş parabolün tepe noktasının koordinatları toplamı kaçtır demiş. Önce R'yi bulacağız. R neydi? Kökler toplamının yarısı, yani eksi b bölü iki a. Şimdi A'mız burada bir. B'miz iki. C'yi bulmaya gerek yok. C'de yani yazalım da işimize yaramayacak ama. O zaman B eksi iki bölü iki çarpı birden ikiden R ne gelmiş oluyor? Eksi bir. Şimdi bunu ayırmakla uğraşmıyorum çünkü zaten ayrılamayan bir denklem. Deltasına baktığımızda pozitif geliyor ama köklü kök, e, kökleri köklü ifade olacak şekilde ayrılabiliyor. O zaman ben şimdi ne yapacağım burada arkadaşlar? Fonksiyonda eksi biri yerine yazacağım. Yani f eksi bir eksi birin karesi artı iki çarpı eksi bir eksi beş olacak. bir eksi iki eksi beşten eksi yedi eksi altı. Bu k. O zaman benim tepe noktam eksi bire eksi altı olduğundan bunların toplamını istemiş. Eksi bir ile eksi altı topladığımızda eksi yedi. Birinci sorumuzun doğru cevabının A seçeneği olduğunu bana söylemiş olacak. Gelsin mi ikinci soru? Hadi bakalım parabolcüler. M ve N birer gerçel sayı olmak üzere y eşittir x kare eksi mx artı n parabolünün tepe noktası ikiye birdir. Buna göre m ile n'nin çarpımı kaçtır? E, tepe noktası formülü neydi? Ax kare artı bx artı c'de tepe noktası eksi b bölü iki a'ydı. O zaman bu formülde iki eşit olmalı. Çünkü R iki eksi eksi m bölü iki çarpı birden iki olmak zorunda. İçler dışlar yaparsak bu iki eksi de artı yapar. M buradan ne gelmiş oldu? dört. Okey. M'yi bulduk. Şimdi o zaman benim parabolüm x kare eksi dört x artı n oldu. E bu nokta iki kime gidiyormuş? bire. Yani f iki bire gidiyor. Zaten soru bana söylüyor burada. O zaman x gördüğüm yere iki yazarım. Y de bir olmuş olur. bir. ikinin karesi eksi dört çarpı iki artı n olmuş olur. Buradan bir eşittir dört eksi sekiz artı n olur ki burası eksi dört. Karşıya attığında artı dört olarak geçer. bir artı dört eşittir n'den n ne gelmiş olur buradan? beş. M'yi kaç bulmuştuk? dört. O zaman bizden M ile n'nin çarpımını istiyor. dört çarpı beş, o da cevabın yirmi olduğunu bana söylemiş olacak. Haydi bakalım. Soru üç. Bu tipte dört sorumuz var. M bir gerçel sayı olmak üzere fx eşittir x kare eksi iki x artı m eksi altı parabolün tepe noktası dördüncü bölgededir demiş. Buna göre m'nin en geniş değer aralığı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi önce bir tepe noktasının apsisine bakalım. Tepe noktası formülü eksi b bölü iki ama hangi fonksiyon için tabii ki bu? Ax kare artı bx artı c için. Ben şimdi burada ne yapacağım? Ne yapacağım?
Eksi a'yı yazacağız. A'sı bir, B'si eksi iki, C'si de m eksi altı. O zaman R'miz e, eksi eksi iki bölü iki çarpı birden iki bölü ikiden bir gelecek. K'yı bulmak için ne yapmam gerekiyor? Tepe noktası dördüncü bölgedeyim. Şimdi dördüncü bölgedeki düşün şöyle. Dördüncü bölge artıya eksi. Tamam, zaten burası bir çıktı. O zaman buranın eksi gelmesi lazım. Okey. O zaman bir yazalım. F bir benim burada K değerim olacak. Çünkü tepe noktam benim R K olarak yaptık. bir yazdığımızda birin karesi eksi iki çarpı bir artı m eksi altının sıfırdan ne olması gerekiyor? Küçük olması gerekiyor. bir eksi iki artı m eksi altı sıfırdan küçük olacak. birden iki çıktı. Eksi bir, eksi yedi. Karşı atarsak m küçüktür yedi olmak zorunda değerli arkadaşlar. M küçüktür yedi de ne hangi aralıkta olmak zorunda? Eksi sonsuzla yedi aralığı, yani A seçeneği doğru cevap olarak karşımıza gelecek diyoruz. Ve bu tipteki son sorumuz. Fx eşittir x kare eksi parantez içerisinde üç m eksi dokuz çarpı x artı iki parabolünün tepe noktası y ekseni üzerinde olduğuna göre m kaçtır? Düşün, bir parabolüm var. Sallıyorum grafik. Kollar yukarı veya aşağı doğru fark etmez. Şöyle bir grafik sallıyoruz. Burada tepe noktan. O zaman burada tepe noktasının apsisi, tepe noktasının koordinatları ne olacak? X'i kesinlikle sıfır olacak. Y'si de k olacak. Tamam diyorsun. Şimdi R'si sıfırmış. R nasıl bulunuyordu? Eksi b bölü iki a. Şimdi A'mız bir. B'miz eksi parantezinde üç m eksi dokuz. C'miz de iki. O halde eksi parantezinde eksi parantezinde gene üç m eksi dokuz bölü iki a iki gelecek, sıfırmış. Şu iki eksi artı yapacak. üç m eksi dokuz bölü iki sıfır oldu. E, o zaman bir rasyonel ifadeyi sıfır yapan yer pay kısmıdır. üç m eksi dokuzun sıfır olması demek üç m'in dokuz, m'nin de üç olduğu anlamına gelecektir. Yani cevap E seçeneği olacaktır diyoruz. Evet, geldik üçüncü tipe arkadaşlar. İkinci dereceden fonksiyonun en büyük ve en küçük değeri. Biraz önce bahsettik zaten. Şu şekilde bir parabol düşündüğünüzde bu R ve K. Değer her zaman unutmayın, değer y'dir. Yani x ile alakalı değildir. Değer gidilen yerdir. Unutmayın. Bu minimumdur bak burada. Çünkü aşağı doğru en iniş var. Minimuma geliyorsun, sonra tekrar sonsuza gidiyorsun. Yani artı sonsuzdan geliyorsun. Minimuma iniyorsun, sonra yine artı sonsuza gidiyorsun. Bu şekilde olursa eksi sonsuzdan geliyorsun. Burası ne olacak? Maksimum olacak. En büyük değer. Ee, ve tekrar eksi sonsuza doğru yolculuğuna devam ediyorsun. Yani bir parabolün ikinci dereceden bir fonksiyonun en büyük veya en küçük değeri aslında o parabolün tepe noktasının ordinatı demektir. Birinci sorumuza baktığımızda fx eşittir x kare eksi altı x artı a fonksiyonu alabileceği en küçük değer eksi yedidir. Şimdi bunun kollarının ben böyle olduğunu biliyorum zaten. Yani tepe noktası burası r'ye eksi yediymiş. Yani bu benim en küçük değerim k olacak. Buna göre a kaçtır diyor. O zaman önce neyi bulacağız? R'yi bulacağız. Eksi b bölü iki a formülünden.
Şimdi A'mız bir, B'miz eksi altı. Bunlar yeterli. Eksi eksi altı bölü ikiden altı bölü ikiden ne gelmiş olacak? üç olarak karşıma geldi. F üç. üçün karesi eksi altı çarpı üç artı A'nın kaça gitmesi gerekiyormuş arkadaşlar? Eksi yediye gitmesi gerekiyor. Yani burası üç eksi yediymiş. dokuz eksi on sekiz artı A eşittir eksi yediden. dokuz eksi on sekiz eksi dokuz. Eksi dokuzu karşı atarsak eksi yedi artı dokuz yapar. O da A'nın iki yani B seçeneğinin doğru cevap olduğunu bana söylemiş olacak. Geldik ikiye. Eksi x kare artı altı x eksi üç fonksiyon alabileceği en büyük değer kaçtır? Şimdi bu parabol şöyle bir parabol. Tabii ki bunların lise bir bilgilerinden faydalanarak tam kareye çevirerek de yapabilirsiniz burada. Unutmayın. Bir de o yöntemi gösterelim size. Şimdi sevgili arkadaşlar burada şu K'yı istiyor benden şuradaki. Şimdi bunun R'si A'sı eksi bir, B'si altı, C'si de eksi üç. Şimdi yerine yazarsak R'miz eksi B bölü iki A. Bunu artık haşır neşir olduk bununla. Eksi altı bölü eksi ikiden üç gelecek. O zaman benden F üç istiyor. Yani en büyük değer F üç olmuş olacak. Eksi üçün karesi. Arada boşluk var, var, arada boşluk varmış gibi okuyorum. altı çarpı üç eksi üç. Önce üstü ifade yapılır. Unutmayın. Eksi dokuz artı on sekiz eksi üç. O da eksi on iki artı on sekizden altı. Bu sorumuzun doğru cevabının B seçeneği olduğunu söyleyecek. Şimdi bunun bir yöntemi daha var. Şöyle bir yöntem. İkinci yol diyelim. Ama bu yol da birinci yol daha basit tabii ki. Şimdi eksi parantezini aldığımda x kare eksi altı x artı üç olacaktır. Bunun en küçük değerini bulmam lazım. Çünkü burası ne kadar küçük olursa sistem negatif olduğu için o kadar büyük olacaktır. Şimdi değerli arkadaşlar biz bunu onuncu sınıflarda çarpanlar ayırmada e, çarpan polinomların çarpanlar ayırma konusunda bunu anlattık. Orada da bu kitabın onuncu sınıf bölümünden izleyebilirsiniz. Polinomlar fasikülünde de var bu. Oradan da izleyebilirsiniz. Acil yayınların polinomlar fasikülünün tüm konu anlatımı testleri hepsi kanalımızda mevcut arkadaşlar. Bu tam kareye çevireceğiz arkadaşlar bunu. X kare eksi altı x. Şimdi bu e, a eksi b'nin karesini hatırlayın. A kare eksi iki a b artı b kare demek. O zaman x kare eksi altı x de a kare x kare okey. Eksi iki çarpı x o zaman burada bir üç. Yani burada bir üçün karesi olması gerekiyor. dokuz olması gerekiyor. Şimdi burada dokuz olması için benim bir artı altı ve eksi altı eklemem lazım. Yani şöyle yazmam lazım sistemi. X kare eksi altı x artı dokuz yazdım. Bir de şurada ne olması gerekir? Eksi altı olması gerekir ki bu üç gelsin buradan. O halde bu sistem eksi parantezinde x eksi üçün karesi eksi altı olacak ki ben buranın alabileceği en küçük değerin sıfır olduğunu biliyorum. Çünkü bir kare negatif olamaz. Alabileceği en küçük değer ne olmak zorunda? sıfır olmak zorunda. O zaman sıfır olarak kabul edersem de eksi eksi altıdan yine cevabın kaç olduğunu görmüş olursunuz. altı olduğunu görmüş olursunuz ki zaten siz bunu onuncu sınıfta yaptınız. Geldik üçe.
Fx, x kare eksi iki x artı altı fonksiyonu sıfır beş aralığında uç noktalar dahil alabileceği en büyük ve en küçük değerlerin toplamı kaçtır demiş. Şimdi bu tip sorularda tepe noktası bize önemli bir durum, tepe noktası bize önemli bilgiler verir. Çünkü neden? Bu sistemler simetrik sistemlerdir. Tepe noktasından eşit uzakta bulunan x'ler aynı değerlere giderler. Önce benim tepe noktasını bulmam lazım. Eksi b bölü iki a. Şimdi a'mız bir, b'miz de eksi iki. Yerine yazarsak eksi eksi iki bölü ikiden ne gelmiş olacak? bir. Şimdi bu parabol nasıl bir parabol? Kolları yukarı doğru olan parabol. Ve tepe noktası bire kaç? Bilmiyoruz. Çok önemli değil ama en küçüğü bulmak için f biri bulacağız hemen. f bir, bir eksi iki artı altı. birin karesi zaten bir. Onu bir daha yazmaya gerek var mı? Yok. bir altı daha yedi. yediden iki çıktı beş. O zaman burası bire beş. Bu bizim neyimiz? En küçük değerimiz. Şimdi arkadaşlar sıfır kaç aralığında bakacağız? beş. Şimdi bir, bir burada en küçüğü alıyor. Sonra şu tarafa doğru ve şu tarafa doğru artışa geçiyorsa bir, yani sıfır ile ikinin gittiği yer aynı olur. Artık sıfırdan sonra öbür tarafa gidemeyeceğime göre üç daha yukarıda olacaktır. dört daha yukarıda olacaktır. beş en yukarıda olacaktır bu sistemde. En büyüğü bulmak için ne yapmam gerekiyor? f beşi yazmam gerekiyor. beş yazdığımda yirmi beş eksi iki çarpı beş on artı altıdan on beş yirmi bir gelmiş olacak. Bu en büyük. Bu da en küçük. Bunların toplamları ne yapmış olacak değerli arkadaşlar? yirmi altı olarak karşımıza geleceğini söylüyoruz. Bunun bir yolu daha var. Yine onuncu sınıf bilgilerinizden. Onu da hadi on birinci sınıfta tekrar etmiş olalım. Soruların hep tek bir yönde düşünmeyelim. Bu birinci yol diyelim arkadaşlar. Normal parabol yöntemiyle bu. Çünkü parabolde gittikçe bak şurada iki, sıfır ile ikiden gittiği yer aynı olacaklar. Simetrik ya. Ama beşin gittiği yer şuralarda bir yerde olacak yani. Unutma bunu. Şimdi gelelim ikinci yolumuza. Şimdi ikinci yol eşitsizlik sistemiyle. Aslında lise bir bilgisi. Evet. E, bu biraz daha lise bire gidiyor diyebilirim. Şimdi yine tam kare kullanacağız. X kare ve eksi iki x var burada bak fark ettiysen. Ben bu birincinin karesi birinci ile ikinci çarpımı ilk katı evet. Ne gelecek? Bu tanıyorsun sen. X eksi birin karesi olarak yazsak artı bir olur. Yani şunu bir ve beş olarak yazarsam şu kısım buraya verecektir. Artı beş olacak. Yani senin fx'in x eksi birin karesi artı ne olmuş oldu? beş. Şimdi x kaçla kaç arasında? beş ile sıfır arasında. Ne yap demiş bana? X'ten bir çıkar. Karesini al. beş topla. Tamam, x'ten bir çıkartıyoruz. Eksi bir, x eksi bir, dört. Kare alırken arada sıfır var mı yok mu diye bakıyorduk. Var. O zaman sol taraf sıfır küçük eşit x eksi birin karesi. Hangisinin karesi daha büyük arkadaşlar? Eksi birin karesi mi dördün karesi mi? Tabii ki dördün karesi daha büyük. Sonra ne diyor bana? beş ile topla diyor. beş küçük eşittir x eksi birin karesi artı beş küçük eşittir yirmi bir olmuş oluyor fark ettiysen. Artık bu senin fx'in olmuş oluyor. Alındığı en küçük değer bak bu en küçük değer beş.
Burada en büyük değer olmuş oluyor. beş ile yirmi biri topladığınızda da yirmi altıyı yine bulabiliyorsunuz. Bu da lise birde öğrendiğiniz kısım arkadaşlar. Matematik bir bütün. Yani tek bir konuyla değil, birçok farklı bölümle aynı soruyu çözebiliyorsunuz. Dikkat edin. Yani parabol bilmeden de sen bu soruyu çözebilirdin. Geldik buradaki son sorumuza. Eksi dört bir kapalı aralığından R'ye giden fx eşittir eksi x kare artı dört x eksi altı fonksiyonu alabileceği en büyük değer aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu parabol kolları aşağı doğru olan bir parabol. R'si zaten eksi b bölü iki a. Bir R'sine bakalım, aralığın içinde mi? Yani şu aralığın içinde mi? Şimdi A'mız eksi bir, B'miz dört. Bu yeterli. Eksi dört bölü eksi iki mi? Ne gelecek burası? Eksi dört bölü eksi iki. O da iki. Şimdi ikiyi bulduk. Bu iki bu aralıkta mı? Hayır. Şimdi parabol nasıl bir parabol? Normalde şöyle bir parabol. Burası ikiye nokta küsür. Şimdi simetrik sistem ya. En büyük değer ikiye ne kadar yakın olursa o kadar büyük olacaktır. Şimdi iki şurada bir yerde biliyorsun. iki şurada bir yerde. O zaman birin gittiği yer bir ve üçün gittiği yer aynı yer olacaktır. F biri bulmam lazım arkadaşlar. Eksi birin karesi. Eksi birin karesi yanlış oldu. Eksi birin karesi artı dört çarpı bir eksi altı yapar. Eksi bir artı dört eksi altıdan eksi yedi ile dört topladığımızda eksi üç. Doğru cevabın C seçeneği olduğunu söyleyeceğiz. Çünkü ne kadar yakınsa bu ikiden ne kadar uzaklaşırsam sağa ve sola o kadar değer ne yapacaktır? Eksi sonsuza doğru yol almış olacaktır diyoruz. Ve bugünkü dersimizin son tipi arkadaşlar dördüncü tiple devam ediyoruz. Parabolün simetri ekseni zaten bahsetmiştik. Parabolün simetri ekseni x eşittir r doğrusudur. Yani tepe noktasından geçen doğrudur arkadaşlar. A birden farklı olmak üzere y eşittir parantez içerisinde a eksi bir çarpı x kare eksi iki çarpı a artı üç çarpı x artı iki fonksiyonun grafiği x eşittir eksi bir doğrusuna göre simetriktir. Yani buna göre a kaçtır? R'nin kaç olduğunu vermiş bana? Eksi bir. Şimdi fx ax kare artı bx artı c parabolünde senin tepe noktan eksi b bölü iki a formülüyle bulunuyordu. Şimdi burada a'lar yine karışık, dikkat et bunlara. Şimdi senin a'ın burası. Senin b burası. Yani şöyle a ve b diye yazalım şuradaki ama tabi bu a ile o a aynı a değil. Şimdi eksi bir eksi b bölü iki a eksi eksi iki çarpı a artı üç iki çarpı a eksi bir olacak. Şu iki eksi birini artıya dönüştürebilir. Şöyle. O zaman içler dışarı yapalım. Bunu ikiyi dağıtalım. iki a eksi iki bir ile çarpmanın bir etkisi yok zaten. Eksi iki a eksi altı. Eksi iki a'yı bu tarafa atalım. dört a. Eksi ikiyi bu tarafa atarsak artı iki olarak geçer. dört a buradan eksi dörtten a ne gelmiş olur? Eksi bir. İlk sorumuzun doğru cevabının B seçeneği olduğunu söylemiş oluruz. Soru iki.
F R'den R'ye olmak üzere fx eşittir eksi iki x kare artı ax artı üç fonksiyonu simetri ekseni x eşittir bir doğrusudur. Buna göre f fonksiyonunun görüntü kümesindeki en büyük iki tam sayının toplamı kaçtır demiş. Şimdi bu parabol şöyle bir parabol. R'si kaç? bir. Önce R'yi bulalım. R nasıl bulunuyordu? Eksi b bölü iki a. Şimdi bu bizim A'mız. Bu bizim B'miz. Eksi b bölü iki a. Yani eksi a bölü dört. Eksi dört eşittir birmiş. Bu eksiler gitti. A ne geldi? dört geldi. O zaman senin fx'in eksi iki x kare artı dört x artı üç oldu. Şimdi bu parabolün en büyük iki tam sayı değeri zaten burada en büyük değerini burada alacak. Yani tepe noktasını bulacağız. Tepe noktası zaten birdi. F bir dediğimizde eksi iki çarpı birin karesi artı dört çarpı bir artı üçten dört, yedi, beş gelecek. Tamam. O zaman bu parabolün görüntü kümesi şöyle aşağı doğru burası zaten bire beş olduğuna göre en büyük değer beş. Yani görüntü kümemiz bizim burada. Görüntü kümesi ne olmuş olacak? Eksi sonsuzdan beşe kadar almış olacağız. En büyük iki tam sayının toplamı istediği için beş ve dört olacağından dolayı dokuz. İkinci sorumuzun doğru cevabı da yine B seçeneği olacak diyoruz sevgili arkadaşlar. Geçelim üçe. Şekilde fx parabolün simetri ekseni üç doğrusudur. Buna göre x bir kaçtır demiş. Şimdi R köklerin tam neresindeydi? Ortasındaydı. Yani üç şurada bir yerde. Ve şu parçayla şu parçanın birbirine ne olması gerekiyor? Eşit olması gerekiyor. Şöyle. Çizdik mi? Çizdik. Şöyle bir noktadan geçiyor. Şimdi bu aradaki mesafe kaç birim arkadaşlar? dört birim. O zaman bu aradaki mesafe de kaç birim olacak? dört birim olacak. E dört, üçten dört daha gittiğin zaman doğru cevap deniz olacak diyoruz. Veya R kökler toplamının yarısı formülle bulunabileceğinden dolayı e, üç eşittir eksi bir artı x bir bölü iki yaparsam altı eşittir eksi bir artı x bir olur. Eksi biri karşıya attığında yedi eşittir ne olmuş olacaktır? X bir olacaktır diyoruz. Ama zaten sistem onu direkt bana söylüyor. Ve bugünkü dersimizin son sorusu K yirmiden farklı olmak üzere fx eşittir x kare eksi iki x eksi yedi fonksiyonu veriliyor. F yirmi eşittir fk olduğuna göre k kaçtır? Dedik ya parabollerde şöyle simetriktir. Yani burası mesela üç diyelim. Burası eksi bir ise burası yedidir. Aradaki mesafelerin eşit olması lazım. Şimdi tepe noktasına bakalım bunun. A'sı bir, B'si eksi iki. Tepe noktası eksi B bölü iki A. Fark ettin mi? Bak her soruda yazıyorum bunu bir kere. Çünkü elim alışsın. Sonra hata yapmayayım. Çünkü bazen eksi B bölü A ile hata yapabiliyor öğrenciler. Ona dikkat edin. Biz de yapıyoruz. Eksi, eksi iki bölü ikiden ne gelecek buradan değerli arkadaşlar? iki bölü ikiden bir. Şimdi tepe noktası bir burada. Diğeri kaçmış? yirmi. Aradaki fark ne kadar? on dokuz birim. O zaman öbür tarafta da on dokuz birim geri gidersem birden on dokuz geri gittiğimde buranın kaç olması gerekiyor? Eksi on sekiz. Yani eksi on sekiz ile yirminin gittiği yer birbirine ne olacak? Eşit olacak ve doğru cevabında A seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Evet. Matematik Feneri ile parabolün ilk dört tipini bitirmiş olduk. Çok güzel. Benim de çok sevdiğim konulardan bir tanesi. Tekrar söylüyorum. Acil Yayınları polinomlar fasikülünde parabolün konu anlatımları, testleri var. Orada çok daha güzel sorular var. Bundan sonra o kısma geçebilirsiniz arkadaşlar. Orada da kanalımızdan takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bizde kalmaya devam edin.